Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sizlerle uzun bir yola çıkıyoruz. Kaç gün süreceğini bilmiyorum. Umudum kırk gün sürmesinden yana. Her şey çok ani oldu. Ben de tam dört gün önce falan karar verdim zaten bu şeye. Kararı da bir tık zor verdim. Bazı şeylerden feragat etmem gerekiyordu. Şöyle, bilmiyorum biliyor musunuz ama başlıkta da yazdığı gibi on sekiz otuz yaş arası K Y K'larda yaz boyunca ücretsiz bir şekilde konaklayabiliyor. Ben bunu geçen sene öğrenmiştim ama geçen sene çok araştırmamıştım. Hiç araştırmamıştım açıkçası. Seneye düşünürüm demiştim. İşte böyle başvuracaksın da seni kabul edecekler tarzı bir e, sistem diye düşünmüştüm ama meğersem sadece arıyorsun ve işte rezervasyon alıyorsun. Aynı anda iki tane rezervasyon alabiliyorsun. Ben şu an bir Urfa'ya aldım, bir de Mardin'e aldım. Yani ilk iki şehrimiz burası. İkisine de beşer gün aldım. Zaten diğer şehirlere de beşer gün alacağım. Çünkü her an otobüs yolculuğu otobüs yolculuğu olsun istemiyorum. Bir de hayalimde de böyle e, hani bir gittim gördüm gittim gördüm gittim gördüm gibi değil de hani birkaç gün geçirmek vardı şehirlerde. Şu an dediğim gibi bütün enerjimi kullanıp e, kırk gün boyunca bunu değerlendirmek istiyorum. Oradan oraya gitmek istiyorum. Başarır mıyım bilmiyorum. Beraber göreceğiz bunu. Bayağı kafamda her şeyi ayarladım, planladım. Şu anki hedefim sekiz şehir, yani kırk gün beşer günden. Urfa, Mardin, Antep, Hatay, Nevşehir, Mersin, Antalya, Muğla. E, Muğla sonda olmasının sebebi de şehirleri aşağı aşağı kız arkadaşıma ulaşacağım gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani zaten birçoğumuzun hayalidir yani uzun bir süreliğine ülkeyi gezmek. Aslında öyle bir plan yoktu aklımda. Diyorum ya dört gün önce karar verdim. İşte bayağı şehirlere baktım, hangi şehirlere gitsem, hangi şehirlere gitsem diye. Ben yani kaç senedir zaten beş altı senedir deli gibi e, Urfa'ya gitmek istiyorum. Mardin'e gitmek istiyorum. E, Hatay'a gitmek istiyorum. O yüzden zaten ilk şehir belirlediğimde direkt ilk gideceğim yer Urfa olacak dedim. E, sonra tabii Mardin yanında olunca falan Mardin'e geçelim dedim. Çünkü Mardin'i de çok merak ediyorum. Ee, sonra Antep'e geçeceğim. Sonra Hatay'a. İlk önce Urfa ve Mardin yapma sebebim de birazcık hani orada çok gezmek istediğim yer var ve ilk böyle enerjimi oralarda yaşamak istediğimden dolayı. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. kırk gün boyunca bunu güzel bir şekilde devam ettirebilecek miyim? Çünkü hani şey derdim yok, kesinlikle gezeceğim. kırk gün boyunca kesinlikle gezmem lazım. Yani tadı kaçarsa kendimi zorlamaya gerek yok. Güzel bir şey yapmak istiyorum. Zaten abi on yirmi günde yoruluyorsak kendimize genç demeyelim diyormuşum. Bu arada normalde kırk gün süreceğini söylemeyecektim. Önce Urfa'ya, Mardin'e gideceğim, sonrasına yolda karar vereceğim bakalım diyecektim ama şu anlık hedefim bu. Yani paylaşmak istedim. Yok yapamazsın, edemezsin, kırk gün çok uzun süre K Y K'lardasın, oradan buraya gideceksin e, tarzı yorumunuz varsa ben bunları zaten hep dinledim çevremden. O yüzden gerek yok yazmanıza. Ama tabii istiyorsanız yazabilirsiniz. Bunun sözünü vermiyorum ama yapmak istediğim şey de hani kırk gün kırk video. Normalde izlenmeye takılmam yani, zaten üç yıl buradayım. Abone sayımı görüyorsunuz. Yani bunu yükseltmek için Ee, abone olabilirsiniz. Güzel olur bence. Çok sevinirim. Yolculuğuma eşlik ederseniz zaten çok daha sevinirim. Neyse, kırk gün kırk video gibi bir şey yapmak istiyorum. Yani her günü e, vloglayıp direkt atmak istiyorum. Yani kırk gün gezmenin üstüne kırk gün video edit falan yapabilir miyim çok bilmiyorum. Yani eğer izlenirse, yani kanalımın standartına göre izlenirse, yeni insanlar da gelmeye devam ederse motive olurum ve devam ettirebilirim diye düşünüyorum ama olmazsa da her şehirden bir iki video atarım gibi geliyor. Hani bazı YouTuber'lar aralık yapıyor ya, Tuğçe de yapmıştı. Aralıktaki her gününü vloglayıp atıyor. Yani onun gibi bir şeyler düşündüm, bakalım. Daha videonun girişinde çok fazla konuştum farkındayım ama birazcık anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle yapmak istemiyorum. Ben Urfa'dayken aklımın başka bir şehirde, işte şu şehre gideceğim, bu şehre gideceğim de olmasını istemiyorum. Yani şu an sadece fokusum Urfa. Yarın dokuz kırkta uçağım. Sanırım K Y K'ya dörtte yerleşebiliyorum. Ama eğer hani bavulumu bırakmama izin verirlerse hemen işte K Y K'ya gidip bavulumu bırakacağım. Sonra ilk Göbeklitepe'ye gitmek istiyorum. Bu arada benim Urfa merakımın nereden geldiğini söyleyeceğim ama lütfen dalga geçmeyin. Yani ben zaten eskiden çok gezme merakı olan bir insan değildim. Yani hiç değildim hatta. iki bin on dokuzda Atiye dizisi yayınlanmıştı. Yani izlediyseniz bilirsiniz, büyük ihtimalle birçoğunuzun sevmediği bir dizidir. Orada işte hani Göbeklitepe'de çekiliyordu, Nemrut'ta falan çekiliyordu, Mardin'de falan da çekiliyordu. O zaman geldi benim ilk bu doğu hevesim. Ama yani laf etmeyin arkadaşlar <laughs> daha önceden gelmedim mi diye. Zaten kaç yaşındaydım Allah için, on altı yaşında falan. Ki dediğim gibi gezme hevesim de çok olmamasına rağmen yani çok heves etmiştim o zaman da. Ee, rica ediyorum dalga geçmeyin, vizyonsuz demeyin. Gitmek istediğim yerlerde çok sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor. Mardin'de bayağı sıkıntı yaşayacağım bir konum var ama oraya gitmeyi çok istiyorum ama neyse, dediğim gibi önce ben Urfa'ya yoğunlaşacağım. Diğer şeyleri o zaman düşüneceğim, o zaman anlatırım size. Yani şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Bakalım, bayağı heyecanlıyım. Yarın hayatımda ilk defa uçağa bineceğim. Annemle babam uçaktan e, korktukları için arabayla gidiyorduk gideceğimiz yere. Tek başıma da hiç yani tatile çıktım sayılmaz. Bu arada evet, bu şeye tek başıma girişiyorum. Zaten dört gün önce karar verdiğimi söylediğim için dört günde yanıma eşlik edecek bir arkadaş bulamadım. Birkaç şehirde arkadaşım olacak. Mesela Urfa'da, Muğla'da zaten Tuğçe, Ee, Antalya'da eşlik edecek arkadaşlarım olacak şehirler içinde. Zaten yalnızlığı çok seven bir insan olduğum için de çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama bakalım, yani onu da göreceğiz. Yani sürprizlerle dolu bir yolculuk olacak. İnşallah bu yolculukta bana eşlik edersiniz diyorum. İyi dileklerinizi şimdiden istiyorum. Aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Saydığım şehirlerde olanlarınız varsa, bana tavsiyeleriniz varsa Ee, seve seve okurum. O zaman yarın benimle Göbeklitepe'ye hazır olun. Burayla bir bağım olduğunu hissediyorum. Bu tesadüf değil. Atiye sen, kimsin sen? Şakalarımı yarın bekleyin. Günaydın arkadaşlar. Sonunda beklenen an geldi çattı. dört gündür beklediğim an ama sanki böyle aylardır istiyormuşum ve bekliyormuşum gibi bir his var. Gece tabii ki uyuyamadım. Yani benim en nefret ettiğim özelliğim. Evvelsi gün iyi kötü fark etmeksizin erken kalkmam gereken bir şey varsa ve ben böyle bir iki saat erken yatmaya çalışıyorsam asla uyuyamam. Normal uyuyacağım saatten de geç uyurum. Mesela dün birde uyurdum normalde. on ikide yatmaya çalıştım ama gittim iki, iki buçukta falan uyudum. Yani neyse, hazırım zaten. Hadi çıkalım. Başlıyor serüvenimiz. Arkadaşlar deli dehşet yağmur yağıyor. iki saniyede bile inanılmaz ıslandık.
bin yüz T L ekstra bagaj ödedim. Moraller bir tık bozuldu. kırk gün gidecekmişçesine hazırlandığım için almıştım bayağı bir şey. Yani artık istesem de dönemem. Mecbur kırk gün devam ediyoruz yani.
If the vest does not inflate, you may use the mouthpiece for inflation.
Arkadaşlar şimdi indim. E, yurda doğru gidiyorum. on beş dakikalık bir yürüme mesafesi var. E, bu arada Havaş'a bindim. Havalimanının orada otobüsler oluyor. E, yüz on T L'ydi. Hava çok sıcakmış bu arada. Yani ama hiç nem yok gibi. O yüzden sevdim yani havasını. Evet arkadaşlar, şimdi geldim yurda. Saat bir buçuk. İlk izlenim olarak daha bir şeyini görmedim ama havası yani evet çok sıcak, kırk derece falan ama yine de böyle nem olmadığı için yani güzel geldi bana, iyi geldi. Ama sıcak yani, bayağı sıcak. Neyse abi, odada kimse yok. Sadece ben varım. Yani şu an sadece burada kalan ben varım. Mükemmel. Şimdi biraz dinleneceğim telefonum şarj olana kadar. Sonra önce yemek yiyeceğim, çok acıktım. Sonra da Göbeklitepe'ye gideceğim. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Ee, önce yemek yiyeceğim dediğim gibi. Bayağı araştırdım mekanları. Çok da heyecanlıyım. Ee, sonra Göbeklitepe'ye gideceğim. Göbeklitepe'ye gitmek için de kart çıkarmam gerekiyor önce. Onu çıkaracağım. Öyle şimdi yarım saatlik bir yürüme yolumuz var Kebapçı Köse'ye. Yakın aslında, belki otobüste de gidiliyordur ama yarım saat çok uzun olmadığı için yürüyeyim dedim. E, biraz sıcak yürümek için ama bakalım. Evet arkadaşlar, yediğim şey gerçekten çok güzeldi. Bir abiyle aynı masaya oturduk, o yüzden orada reaksiyon tepkisi veremedim ama bayıldım. Özellikle normal kebap olanı mükemmeldi, ona bayıldım. E, patlıcan kebap da güzeldi. Zaten orası daha çok patlıcan kebabıyla ünlü. Durak kebap salonu. Ben e, Ne Oluyor Ya'da görmüştüm sanırım. Sadece ben patlıcana bayılmadığım için ona o kadar yükselmedim ama diğeri gerçekten çok iyiydi. Şimdi Göbeklitepe'ye geçmeye çalışıyorum. İnşallah geçebileceğim. Arkadaşlar durak kaçırdım. Yani çünkü durak isimleri falan yazmıyor. Ben nasıl tahmin edebilirim? Otobüsün içinde de yazmıyor. Yani nasıl tahmin edebilirdim? Bu arada buralar inanılmaz derecede güzel. Korkuluk mu? İlk defa bir korkuluk görüyorum.
Sonunda Göbeklitepe'nin oraya gelebildim. Nasıl geldim? Hiçbir fikrim yok. Siz sorun ne ben söyleyeyim. Bir yere kadar otobüsle geldim ama otobüs sadece Göbeklitepe durağına kadar getiriyormuş. Sonra bunu fark ettim birazcık. E, orada hani Göbeklitepe'ye giden otobüsler olur falan dediler. Bekledim bekledim gelmedi. Sonra bir tane taksi geçti. Taksiye bineyim dedim ama takside birileri vardı ama yine de onlara bindim. Onları götürdü taksi sonra. E, zaten çok uzak değildi. Sonra da beni buraya bıraktı. üç yüz lira aldı. Merkezden yedi yüz lira alıyormuş. Gerçekten yıllar sonra burada. Şu ana kadar gördüğüm, geldiğim yerlerden vibe'ı en güzel olan yer. Sadece kazı tarafı değil, diğer taraflar da gerçekten çok güzel. Buradan manzara falan mükemmel gözüküyor. Yani gerçekten bayıldım buraya.
Müzeleri de gezdim. Oralarda bayağı güzeldi ama yani o Göbeklitepe'nin olduğu yer mükemmel bir yer gerçekten. Fotoğraflarla göründüğünden çok daha farklı bir yer. Özellikle zaten vibe'ını ve atmosferini çok beğendim, yani çok güzeldi. Şimdi burada otobüs varmış Allah'tan. Onun on beş dakikası falan kaldı. Ee, ana kertenkele lan. Şuna bakın, ilk defa böyle bir kertenkele görüyorum. Videoda çok çıkmadı da böyle çok parlak bir yüzey vardı. Neyse öyle. Neyse ben bu Göbeklitepe atmosferinin son dakikalarını geçireyim. Sizinle herhalde yurtta falan görüşürüz. Yurda gitmeyi düşünüyorum. Yolda hani bir şey görürsem yer miyim bilmiyorum çünkü akşama çıkabilirim. Bakalım duruma göre. Arkadaşlar yine dönerken merak ettiğim bir lahmacuncuyu gördüm çıtır diye. Ee, bir tık da aç olduğum için e, şimdi lahmacun yiyeceğim.
Arkadaşlar lahmacun mükemmeldi. E, yurtta yorumlayacağım. Şu anda yurda yine yürüyerek gidiyorum. Bu yürüyerek gitme işi beni sardı. Yani yirmi otuz dakika sürüyor yürümek. Az değil aslında ama otobüsten daha iyi oluyor. E, aslında akşam Yusuf'la buluşacaktık ama aşırı e, yoruldum. Bir de çok uykum var. O yüzden yarın buluşalım dedik. Öyle. Arkadaşlar şu anda yurttayım. Hatta geleli oldu. Videoyu editledim ve bence çok güzel bir video olmuş. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Dışarıda şu anlık bir tık çekindiğim için affedin beni. Gittikçe açılırım. Bir de kötü anlamda söylemiyorum tabii ki ama bir tık kültür şoku yaşadım gibi oldu. Yaşamam zannediyordum aslında. Söylemişlerdi yaşayacağım diye. O yüzden şaşırdım ve biraz utandım dışarıda ama gitgide açılırım diye düşünüyorum. Bir de bugün yani ilk gün diye çok para harcadım ama kesinlikle böyle devam etmemeli. Diğer günlerde dengelerim diye düşünüyorum. Ha, lahmacunun yorumunu yapacaktım. Lahmacun çok güzeldi. Özellikle acılı ve işte Antep lahmacunu aldım. E, hangisi sebzeli olandı bilmiyorum ama sanırım acılı lahmacunu ben çok beğendim. Mükemmeldi yani acılı lahmacunun tadı ya bambaşka bir şeydi. Gerçekten yediğim en iyi lahmacundu. Ama bugünün baş sırasına kesinlikle o yediğim tatlıyı koyuyorum. Ee, sonra kebabı koyuyorum. Uzun olan kebabı. Sonra lahmacunu, sonra da patlıcan kebabı koyuyorum. Hepsi birbirinden güzeldi. Bir de şunu söyleyeceğim. Ben Göbeklitepe'ye gidemedim ama yanlışlıkla doksan otobüsüne bindim. Çünkü e, Moovit'te öyle gözüküyordu. Ama keşke sorsaydım birilerine. doksan otobüsü beni götürmedi. Sanırım sıfır ve yüz götürüyor Göbeklitepe'ye. Ya ben zaten sıfırla döndüm de. Yüzü tam bilmiyorum. Ona bakarsınız. He, tatlının fiyatı yüz on T L'ydi. İki lahmacunun fiyatı da yüz otuz T L'ydi. Bu arada fiyatları özel olarak söylüyorum çünkü yani geldiğinizde gelecek olursanız ya da gelmeyeceksiniz bile merak ediyorsunuzdur. Ben böyle videolarda merak ediyorum ve hiçbir şey böyle söylenmiyor. Çok gizliymiş gibi davranılıyor bazı videolarda. Daha da sinir oluyorum. Tabii fiyatlar artabilir, değişebilir ama şu anki dönemde bu yani. Öyle konuşacaklarımız olur da şu an ben bu uykulu halimle aklıma gelenleri sıralamaya çalıştım ama yarın da zaten yeni bir video başlatacağım dediğim gibi. Bugünkü video gerçekten içime sindi. Umarım sizden de güzel dönütler alır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.